Kıymetli dinleyiciler, kıymetli İngilizce öğrenmeye çalışan arkadaşlarım, kitabımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kitabımızın ismi New York. Şimdi kitabımızın ikinci videosunu çekmeye, yani ikinci bölümünün videosunu çekmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Bu bölümün başlığı The City in the Sky. Evet. Biliyorsunuz ki New York şehri arkadaşlar, özellikle de Manhattan neyle ünlü? Genellikle gökdelenleriyle ünlü. Bize de bir fırsat olsa da gitsek görsek yani. Yok. The City in the Sky. Gökyüzündeki şehir anlamında. You can see who the visitors are New York. Yani siz New York'taki turist olan insanları kolay bir şekilde fark edebilirsiniz, görebilirsiniz. They walk around looking up all the time. Yani bunlar yürürken her zaman böyle kafalarını yukarıya doğru çevirirler. Yani binaların yüksekliğini görmek için. New York is famous for its skyscrapers. New York gökdelenleriyle ünlü bir şehirdir. There are many different styles of building. Çok çeşitli stilde binalar vardır. Some are beautiful, bazıları güzeldir. Some are not, bazıları güzel değildir. Together they are one of the most wonderful sights in the world. Yani bu iki birlikte, ikisi birlikte, yani şekli güzel olan binalarla şekli güzel olmayanların meydana getirmiş olduğu bu şehir arkadaşlar, together they are one of the most wonderful sights in the world. Yani dünyada en güzel manzaralardan birini meydana getirir arkadaşlar. Cümlenin anlamı bu şekilde. Buradan devam ediyorum. Evet. The first skyscraper was built on around 100 years ago. Yani ilk gökdelen 100 yıl önce inşa edilmiştir. Before that, bundan önce tall buildings were not possible. Yani uzun binalar mümkün değil. Yani onları inşa etmek mümkün değildi. Each year brought different styles of building. Yani her yıl arkadaşlar, yani farklı stile sahip olan binalar meydana gelmiş. There are two main reasons for each new style. Yani bu farklı farklı yani stilde binaların inşa edilmesinin iki önemli nedeni var. There are two main reasons. Yani iki ana nedeni var. Bakalım. Builder skills, yani bunlardan bir tanesi builder skills, yani inşa eden insanların sahip olduğu yetenekler, and the city rules ve şehrin sahip olduğu kurallar. Yani bu iki neden ne yapmışlar arkadaşlar? Bu şehirde, yani New York'ta özellikle gökdelenlerin meydana getirilmesinde, onların şekillenmesinde rol oynayan iki ana neden. The earlier buildings had to be smaller at the top.
than at the bottom. Yani ilk başta yapılan bu gökdelenler genellikle to be smaller at the top than at the bottom. Yani böyle yerden yukarıya doğru küçülmesi gerekiyormuş arkadaşlar. Evet, yerden yukarıya doğru küçülmesi gerekiyormuş. Later builders could make building that went straight up like a big boxes. Daha sonra arkadaşlar inşa edilen gökdelenler ise bakın later builder, bu builders, evet, bu builders, yani sonra inşa edilen bu binalar could make buildings that went straight up like big boxes. Yani böyle kutu gibi arkadaşlar. Yani hiçbir şekilde uzamayan, yani kısalmayan, küçülmeyen kutu gibi binalar meydana gelmiş. Yani kutu şeklinde binalar meydana gelmiş. Düz bir şekilde uzayan kutular gibi. But in the last few years, fakat son birkaç yıldır New York City has introduced new rules. Yani New York şehri bir takım yeni, yani yeni kurallar ortaya koymuştur. People do not want the streets below to be too dark in the shadow of the buildings. Yani people don't want the streets. Özellikle mesela bu binalar arasında kalan caddelerde gezen insanların güneşsiz olmaması için ve bu caddelerin karanlık olmaması için, gölgede kalmaması için bir takım kurallar ortaya koymuştur. Kim? New York şehri arkadaşlar. Devam ediyoruz. New York was the perfect place for skyscrapers. New York özellikle arkadaşlar bu gökdelenler için tam mükemmel bir yerdir. On a small crowded island, yani çok fazla kalabalık olmayan bir ada, there was only one place to go up. Yani gidilmesi gereken sadece bir yer var. But this wasn't the only reason. Fakat bu tek neden değildir arkadaşlar. New York was full of people with big dreams. Aynı zamanda New York hayalleri çok fazla, yani çeşitli ve büyük olan, yani çok fazla büyük hayal, yani hayali çok fazla büyük olan insanların da doldurmuş olduğu bir şehirdir. The city's great buildings, yani şehrin büyük binaları, reaching for the sky, yani gökyüzüne ulaşan binaları, were like a mirror to these big dreams. Yani bu insanların sahip olduğu hayaller gibi böyle yüksektir. Yani bu binaların yüksek oluşu insanların sahip olduğu yani sahip olduğu hayallerinin, büyük hayallerinin bir yansıması gibidir adeta arkadaşlar. Böyle anlamlandırıyorum. Most of the city skyscrapers, yani şehrin Birçok gökdeleni are in the central area of the Manhattan. Manhattan'ın tam merkezindedir. Yani merkez bölgesindedir. Known as Midtown. Yani Midtown, yani şehrin ortası anlamında bilinen bölgedir. There is another group of skyscraper in the financial area to the south. Aynı zamanda şehrin finansal merkezi olan güney bölgesinde de yani birden fazla, yani çok fazla bir grup gökdelen bulunmaktadır diye anlamlandırıyorum arkadaşlar. Buradan devam ediyorum. Some of the city's most famous buildings are, yani şehrin en önemli ve tanınmış olan, ünlü olan gökdelenlerinden bazıları şunlardır. The Empire State Building. Evet, yani Empire State, ona bakalım arkadaşlar. O isimdeki binaya bakalım. The builder of the Empire State Building. Yani Empire State binasının arkadaşlar yani mühendisi, onu çizen kişi William Lamb, mimarı William Lamb. Evet, was asked to make it big. Yani kendisinden bu binanın büyük yapılması istenmiştir. He did, o da yapmıştır. Finishing the world famous building in 1931 ve dünyanın bu ünlü binasını 1931 yılında tamamlamıştır arkadaşlar. It has 103 floors, yani 103 tane katı var arkadaşlar. 103 kattan meydana gelmektedir. And is the 1454 feet, yani 1454 feet, yani 443 metre yüksekliğinde anlamında arkadaşlar. Buradan görüyorsunuz. Empire State Building. Height yüksekliğinde biraz daha büyütelim arkadaşlar. Böyle tam görelim. It was the tallest building in the world until 1970, yani 1970 yılına kadar bu bina dünyanın en uzun, yani en büyük, evet, yani en uzun diyelim arkadaşlar, en uzun binasıydı. The building fills one complete city block. Burada ne demek istiyor? Yani bina arkadaşlar fills one complete city. Yani bir şehir oluşabilecek şekilde bir şehirde bulunan dairelerin tamamını mesela bünyesinde barındırıyor anlamında. Yani çok katlı olmasından dolayı. Tourists can enjoy the views of the city from the 86th and the 102nd floors. Yani insanlar, özellikle turistler bu binanın sahip olduğu manzarayı görmek için özellikle 86 ve 102. Katlarını ziyaret etmektedir arkadaşlar. On a clear day, yani açık bir havada, you can see the almost 8 miles, yani 130 kilometers. Yani açık bir havada bir insan 80 mil ya da 130 kilometre ötesini görmektedir. Özellikle de 102nd floor'da, yani 102. Katta.
Öyle geçiyor. The Empire State Building has been in many movies over the years. Yani yıllar içerisinde Empire State Building, Empire State binası arkadaşlar birçok filme yer almıştır ya da konu olmuştur. For example, örnek vermek gerekirse Tom Hanks and Meg Ryan, yani Tom Hanks ve Meg Ryan'ın birlikte rol aldığı Meet at the Top of the Building in Sleeps in Seattle. Sleepless in Seattle. Yani özellikle Seattle'da uykusuz anlamında, yani başlığını içeren filmde bunlar yer almışlardı ve bu binanın tam üstünde mesela çekmişlerdir arkadaşlar. But the building, fakat building's most famous movie is 1933's King Kong. Fakat diyor bu binanın diyor özellikle ünlü olduğu film 1933 yılında çekilmiş olan King Kong filmiymiş arkadaşlar. At the end of the movie, King Kong climbs to the top of the building. Filmin sonunda King Kong, o maymun yani goril ne yapıyor arkadaşlar? Filmin sonunda bu binanın yani üzerine, yani en tepesine doğru tırmanıyor. Orada mesela airplanes, yani uçaklarla çarpışıyor. Değerli arkadaşlar, bir sonraki bina ise Flatiron Building. Flatiron. Evet, Flatiron Building. Burada arkadaşlar bu ne demek istiyor? Buradan devam edelim. When the city's first skyscraper, the Flatiron Building, was built in 1902. Many people call it a big mistake. It's ugly. Yani burada demek istiyor, yani bu New York şehrinin arkadaşlar inşa edilen ilk gökdeleni Flatiron Building. Flatiron. Evet. Flatiron Building 1902 yılında inşa edilmiştir ve birçok insan bu binayı çirkin diye adlandırmıştır. Evet. It will fall down. It looks like the front of a ship. Yani o yıkılacak. Yani bir geminin ön tarafına da benziyormuş gibisinden. But now the Flatiron Building with its unusual shape is one of the favorite sites in the city. Fakat yani bu Flatiron binası arkadaşlar sahip olduğu ilginç şekliyle birlikte şehrin halen ziyaret edilen en önemli ya da en iyi manzaraya sahip olan yerlerinden bir tanesiymiş. Devam edelim mi? Edelim. Bir sonraki sayfaya geçtim.
Evet. Şuradan evet, şöyle geçeceğiz. Şuradayız. Bu Chrysler Building var arkadaşlar. Chrysler bildiğiniz gibi bir araba markası Chrysler. Onun bir binası var burada mesela. Chrysler binası. For many people, yani birçok insan için the Chrysler Building is the most beautiful in the city. Yani şehrin sahip olduğu, yani şehirdeki en güzel bina. Evet, binalardan biri değil, en güzel bina. It was built between 1928, yani 1928 yılları arasında, 1928 ve 1930 yılları arasında by the car company Chrysler, yani araba şirketi olan Chrysler tarafından inşa edilmiştir arkadaşlar. It was the tallest building in the world. Yani dünyadaki en uzun binaymış. But only for a year, sadece bir yıllığına. Then the Empire State Building was finished. Yani sonra Empire State binası yapıldığında bunun ünü gidiyor arkadaşlar, düşüyor. The Chrysler Building was built to look like a car wheel. Yani bu Chrysler binası yapılırken arkadaşlar, yani araba direksiyonuna benzetmeye çalışmışlar. When it was finished, the first floor was a car showroom. Yani bittiğinde de ilk katını arkadaşlar arabaların tanıtımının sağlandığı bu showroom'a, araba showroom'una döndürmüşler. Yani onu onun için kullanmışlar. Değerli arkadaşlar, burada görüyorsunuz. The Chrysler Building was built to look like a car wheel. Yani daha doğrusu araba tekerine, wheel diyelim. Yani araba lastiğine benzetmeye çalışmışlar. Ne demek istiyor burada? The Chrysler Building was built to look like a car wheel. Yani Chrysler binası araba tekerleğine benzer bir şekilde inşa edilmiştir. Burada World Trade Center, Dünya Ticaret Merkezi arkadaşlar. After 1923, yani 1973 yılından sonra two buildings, yani iki bina in Lower Manhattan look down on the rest of the city. Yani Manhattan'da mesela arkadaşlar, yani tüm Manhattan'ı görebilecek bir yüksekliğe sahip olmuş. The two 110 floor. Her ikisinin de arkadaşlar 110 katı varmış. Evet, floor towers of the World Trade Center. Yani Dünya Ticaret Merkezi'nin 110 katı varmış arkadaşlar. Around 50,000 people work there. Yani 50 bine yakın insan burada çalışmış. Tourists could view the city from the 107th floor of one of the towers. Yani insanlar bu binaların 107. katından şehrin manzarasına bakabiliyorlarmış. Burada bakın arkadaşlar, 11 Eylül saldırısıyla ilgili bilgi var. Onları da hemen çevirelim. On September 11, yani 11 Eylül'de 2001, yani 2001 yılında 11 Eylül'de 2001 yılının, özür dilerim, 2001 yılının 11 Eylül'ünde New York City changed forever. Yani sonsuza dek New York şehri değişti arkadaşlar. When two airplanes were flown into the two towers Of the World Trade Center. Yani bu tarihte iki uçağın New York'ta bulunan bu Dünya Ticaret Merkezi'nin sahip olduğu iki gökdelene çarpmasıyla New York ilelebet değişti. Değişti. Evet. The buildings were completely destroyed. Yani binalar tümüyle arkadaşlar yıkıldı. Yani evet, yıkıldı. And more than 3000 people died. Yani 3000'den fazla insan öldü. Many firefighters died. Aynı zamanda da mesela birçok itfaiye eri öldü arkadaşlar. Bravely trying to help the people in the buildings. Yani cesur bir şekilde bu Dünya Ticaret Merkezi'nde yıkılan iki tane gökdelendeki yaşayan, gökdelende bulunan insanlara yardım etmek isteyen cesur itfaiye erleri de, birçok itfaiye eri de öldü. The terrible pictures of that day were seen around the world. Yani bu güne ait olan kötü fotoğraflar dünyanın birçok yerinde gözükür. Bulunabilir. Diğer tarafa geçelim. Burada görüyorsunuz New York şehrinin. Evet, böyle geçelim. Many people were grateful to Rudy Giuliani. Evet. New York's mayor at that time. Yani o dönemde New York'un belediye başkanı olan Rudy Giuliani'ye birçok insan minnettarlık duymaktadır. In a difficult months that followed, özellikle de yani o olaydan sonra takip eden mesela aylar içerisinde birçok insan New York'un belediye başkanı olan Rudy Giuliani'ye minnet duymaktadır. The mayor was able to help the people of the city in their terrible sadness. Yani belediye başkanı arkadaşlar bu dönemde özellikle de kendisine ihtiyaç duyan the people of the city in their terrible sadness, yani bu korkunç üzüntü içerisinde bulunan insanlara yani yardım edebilmiştir arkadaşlar. From March 11 until April 13, yani 11 Mart'tan 13 Nisan'a dek 2002 yılında New Yorkers could look at two towers of light in the sky. They could remember the people who died in September 11. Yani bu New Yorklular arkadaşlar look at the towers of light. Yani bu iki binanın, yıkılan iki binanın ışığına bakmışlar. Evet. They could remember the people who died on September 11. Yani 11 Eylül'de bu binaların yıkılmasıyla birlikte ölen insanları hatırlamak için arkadaşlar. Bakın burada resimde de görüyorsunuz. İki bina ne yapmışlar arkadaşlar? 2 yıl içinde yani hep bakmışlar. Evet.
Two Towers of Light in New York City night sky. Yani New York'un gecesinde arkadaşlar iki kulenin yani gökdelenin ışığı. Değerli arkadaşlar, bir sonraki sayfaya geçtim. A new city. Yeni bir şehir. The New World. Yeni dünya. 500 years ago. 500 yıl önce. Algonquin Indians lived on and around Manhattan Island. Yani 500 yıl önce Manhattan adasında arkadaşlar ve çevresinde yani Kızılderililer, Algonquin Kızılderilileri yaşarmış. The island was called Manhatta. Mannahatta. Bu dönemde arkadaşlar Manhattan adası Mannahatta diye bilinirmiş. The Island of the Hills. Yani adanın tepeleri. The first European, Giovanni de Verrazzano, was Italian. Yani buraya gelen mesela ilk Avrupalı Giovanni de Verrazzano adlı İtalyandır. He arrived in 1524. Evet. 1524 ya da evet. Yani 1524 yılında buraya varmıştır. Hoping to become rich in the new world. Yani bu yeni dünyada zengin olmayı ümit ederek gelmiş arkadaşlar. After he left, terk ettiğinde burayı, Europeans didn't return to the area for many years. Yani burayı terk ettikten sonra bu bölgeye yani uzun bir süre Avrupalılar gelmemiştir arkadaşlar. New Amsterdam. Buradan devam ediyoruz. In 69, 69, 09 diyelim, evet. 1609, yani 1609 yılında Henry Hudson come up the river to the island. Yani bu adaya arkadaşlar nehri kullanarak gelmiş. Kim? Henry Hudson. Mesela Hudson River was later named after him. Özellikle Hudson Nehri'nin isimlendirilmesi bu adamın burayı ziyaret etmesinden kısa bir süre sonraymış. Hudson was British. Yani Hudson, burayı ziyaret eden Hudson İngilizmiş arkadaşlar. But he worked for a Dutch company. Fakat o bir Hollanda şirketine çalışmaktadır. He was looking for a quick way to India. O bu gezintilerini yaparken yani he was looking for a quick way to India, yani Hindistan'a çok kestirme hızlı bir yol aramaktaymış. But Hudson understood immediately that the area was important. Fakat Hudson kısa bir süre sonra anlamış ki bu bölge de mesela önemli bir bölgeymiş. All the men arrived from Holland. Yani bu bölgeye gelen insanlar sonrasında Hollandalılarmış arkadaşlar.
They bought animal skins from the Indians for guns and clothes. Yani bunlar arkadaşlar bu bölgede yaşayan Kızılderililerden elbise ve silah için, silah karşılığında ne almışlar? Hayvan derileri almışlar arkadaşlar. Animal skins. Evet. Then in 1626, yani sonra 1626 yılında Peter Minuit, an employee of the Dutch West India Company, bought Manhattan Island from the Indians. Sonra 1626 yılında Peter Minuit adlı Hollanda'nın Batı Hindistan şirketinde çalışan, employee çalışan kişi Manhattan adasını arkadaşlar burada yaşayan Kızılderililerden satın almış. He paid them with a few small gifts. Yani bunlara ada karşılığında birkaç ufak hediye vermiş. The islands cost him around $24. Yani bu ada arkadaşlar, yani bu adama 24 dolara patlamış. After that, bundan sonra the island was Dutch. Sonra ada Hollanda sömürgesine dönmüş arkadaşlar. Dutch. The city was called New Amsterdam. Yani bu şehir Yeni Amsterdam olarak ne yapılmıştır? Adlandırılmıştır. By the 1640s, yani 1640'lı yıllarda around 500 Europeans lived there. Yani 1640'lı yıllarda burada bu bölgede 500'e yakın Avrupalı yaşamaktaymış. A new name, yeni bir isim. King Charles II of Britain, yani İngiltere'nin ikinci Kral Charles'ı arkadaşlar wanted the island, yani adayı almak istemiş. On his orders, emirleriyle the British took the city in 1664. İngilizler adayı 1664 yılında ele geçirmiş. The city received a new name. Böylelikle şehir yeni bir isimlendirme almış. New York. York is a city in England. York arkadaşlar İngiltere'de bir şehrin ismiymiş. Bu bölgede New York demişler. Yani Yeni York. Under British rule, yani İngilizlerin yönetimi altındayken the city's business grew. Şehrin iş imkanları ne olmuştur arkadaşlar? Artmıştır. Grew, büyümüştür. The population grew. Şehrin nüfusu büyümüştür. Aynı zamanda şehrin nüfusu da büyümüştür. By 1750, yani 1750'li yılda there were 16,000 people there. Yani 16 bine yakın insan bu bölgede yaşarmış. 1750 yıllarda.
France also wanted this area. Fransa bu bölgeyi ele geçirmek istemiş. The two countries fought the French and Indian War between 1954 and 1963. Evet. Bakın burada ne diyor? The two countries fought the French and Indian War. Yani 1754 ve 1763 yılları arasında iki ülke, yani İngiltere ve Fransa arkadaşlar, bu bölgede Kızılderililerle birlikte Indian War adlandırılan bir savaş vermiştir. After the war, savaştan sonra New York was still British, yani New York halen İngilizlerin egemenliği altındaymış. But not for long. Fakat yani çok uzun bir süreliğine değil, kısa bir süreliğine. Değerli arkadaşlar, ikinci videoyu da burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Lütfen yararlı görüyorsak bu videoları paylaşalım. İngilizce öğrenenler mutlaka kitap okumalı ve bu kitap okuma ne yapacaktır? Onları hızlı bir ivmeyle İngilizce öğreniminde önemli bir şekilde bilgilerini ve pratiklerini arttıracaktır. Başka da bir şey diyemiyorum. Hadi bakalım.